Merhaba sevgili dostlarım. Kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz. Nasılsınız? Arkadaşlarım, bu akşam kolektif bir bakım gerçekleştireceğim sizler için. Bir iki tane danışanım yazmıştı bu konuyla ilgili özellikle hani bir bakım rica ediyoruz. Aradaki engeller kalkacak mı diye. Ben de oturdum bu akşam sadece bu konuya odaklı. Arkadaşlar, aranızda engeller varsa bunlar her şey olabilir. Yol, mesafe, yaş, din, aile engelleri, işte partner engelleri vesaire vesaire. Aklınıza ne geliyorsa sizin aranızda aklınızdaki kişiyle sizi engelleyen ne varsa bu engeller kalkacak mı? Tabii ki genel durum nedir? Aradaki engellerle ilgili hangi enerjiler var? Niyet ederek kolektifin hayrına ve şifasına bir bakım gerçekleştirmek istiyorum. Şöyle bir tık daha kaldıralım. Evet. Arkadaşlarım, sizin enerjinizle en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum. Siz de niyete dahil olmak için abone olmayı, beğeni yapmayı unutmazsanız şimdiden çok teşekkür ederim. Benden kişisel danışmanlık almak isteyen sevgili dostlarım, açıklama kısmında WhatsApp iletişim bilgilerim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Evet, hadi bakalım, şifa olsun. Engeller pıtı pıtı çıkmaya başladı zaten dostlar. Engeller çıkmaya başladı. Çok güzel, merkezde bir kupa ikilisi var. Arkadaşlarım, Katina kullanacağım. Özellikle Katina'dan enerji almak istedim. Minnoş kedicik. Güzel kızım Rihanna'm. Lütfen oraları karıştırma. Allah'ım Allah'ım. Arkadaşlar, kedimin güzelliği, kedimin minnoşluğu. Bakın evlilik engelleri geldi bile. Hayır hayır hayır. Tamam, yavaş yavaş. Dağıtmadan yürüyoruz, tamam mı? Bak mumlar var burada. Aman aman aman. Kızım düşeceksin. Gel bakayım buraya. Obacık.
Arkadaşlar mumlar var. Hayır, yürüsün, kartları devirsin. Bir şekilde kartları tekrar toparlarım ama minnoş kızımın bir yerleri buradan mumdan yanabilir. Değil mi güzeller? Hadi dışarıda oynayın bakayım. Fındık fındık. Onlar da şimdi şey dedi. Tamam <laughs> dışarıda oynarız anne. Ama vallahi sözümü dinlediler. Hakikaten çıktılar. Peki. Hadi bakalım. Şimdi önce bir genel duruma arkadaşlarım şöyle bir bakalım. Ya kıyamam size. Arkadaşlar bir kere merkezde ne dedik? Kupa ikilisi ve Katina destesinden dört dörtlük bir sevgi ve aşk karşılıklı paylaşımına geliyor. Şimdi bu kişiyle birbirinizi, arkadaşlarım aklınızdaki bu kişilerle birbirinizi dört dörtlük tamamlıyorsunuz demeyeceğim ama sanki böyle her konudan tamamlayabileceksiniz. Yani keşke bu aradaki bu engeller olmasa. Çünkü aradığınız duygusallığı birbirinizde buluyorsunuz. Aradığınız tutkuyu birbirinizde buluyorsunuz. Hatta birbirinizle yaşadığınız acılarınız bile ortak. Yani evet, ben şu konuda kalbimde bir acı hissediyorum ve karşı tarafta bunu yaşamış. İşte ikimiz mesela depresyona girdiğimiz, zaman zaman geçmişe dönüp belki de sıkıntı yaptığımız ya da hayatlarımızda gerçekten maddiyatla ilgili yaşadığımız, belki aile problemlerimiz hepsi birbirine çok benziyor dediğiniz yönler var. Ama burada dediğim gibi asıl dört dörtlük olan duygusal dünyanız, mesela maddesel konularla ilgili belki hedefleriniz, yaklaşımlarınız ve aranızdaki tutku. Bunlarla ilgili karşılıklı duygularınız, birbirinize verdiğiniz enerji çok benziyor. Belki de burada daha çok bu bakımda ruh ikizi ve ikiz alevleri konu alıyor, onlara bakıyor olabilirim sevgili dostlar. Bir yudum alayım şu sudan, su kalmamış, şunu dolduralım. Minnoşlar, kudurmadan oynayınız. Bak bak bak, seslere bak. Bir de minik boyu var. Az önce gördüğünüz kara kızımın. Bir de küçük erkek kardeşi var, kuduruyorlar. Kızlar, pardon kızlar ve erkekler sakin. Burada bakım yapıyoruz lütfen. Şimdi arkadaşlarım bu kişi önce engellerden bahsedeyim. Bakın burada Azize ve Alyans kartı ile birçoğunuz için evlilik engelleri var zaten kolektifte.
Evlilik engelleri süre giden bir durum. Bu konuyla ilgili eğer bu kişi zaten benim evliliğimde bazı sıkıntılar, eksiklikler, problemler var, yürümüyor, gitmiyor, belli bir sonlanma yaşamak zorundayım ya da yaşayacağım diyorsa bu konuda biraz yalanlar söylüyor olabilir. Aklınızdaki kişi, onu söyleyeyim. Evlilik engelleri olanlar için. Bu kişi öyle çok da hani söylediği kadar evet benim problemlerim var, sıkıntılarım var, bu yüzden seninle bir yol alamıyorum ya da kendi hayatımda bir yol yürüyemiyorum, bunları iyileştireceğim diyorsa arkadaşlarım burada sıkıntılar var, yalanlar var, çok da net olmayan tavırlar, stratejiler. Bakın tilki kartıyla beraber biraz olanı olduğu gibi göstermemeye çalışmak var. İşte bu yüzden biraz dikkat etmeniz gerekiyor evlilik bağlantılarında. Eğer bu kişiyle siz evliyseniz yine size sunduğu maddi koşullarda da çok fazla gerçekçi olmayabilir. Yani bak engellerimiz var, problemlerimiz var, tamamen benim somut problemlerimden kaynaklanıyor noktası biraz aslında strateji yapmak, olanı farklı göstermek. Sevgili dostlarım, aklınızdaki kişiler size karşı söylemiştim. Aynı duyguları, aynı enerjileri paylaştınız. Özellikle tutkusal anlamda çok yüksek duygular besleyen ve bu konuyla ilgili de hatta aranızdaki durumu hep aydınlatmaya, iyileştirmeye ya da hep sıcak tutmaya çalışan bir kişi. Şimdi burada aklınızdaki kişinin aile engellerinden bahsedeceğim. Yine burada bir eş olabilir, annesi olabilir. Özellikle aileden dişil bir enerjinin yarattığı belirsizlikler ve problemler olabilir. Bu konuyla ilgili arkadaşlarım durum aslında çok değişken. Yani bu kişi zaman zaman bu konuyla ilgili sizinle şöyle söyleyeyim, sizinle bir şans yakalayabileceğini düşünüyor ve size doğru dönük. Bu arada öncelikle onu da belirteyim. Yani yaşadığınız problemlerle ve engellerle ilgili bu insan size doğru dönük. Yani bu engelleri seninle birlikte aşmak istiyorum dediği bir durumda. Duygusal anlamda ve aslında içinde bulunduğu şartlarla ilgili de bir değerlendirme yapıyor ve bir arayış içerisinde. Bu insan kendi şartlarından, kendi bulunduğu alandan memnun değil. Arkadaşlarım, yani burada duygusal bir tatminsizlik ve sıkıntı var. Ne demiştik? Gerçekten bu insanı zorlayan maddesel koşullar yok. Yani istese bulunduğu şartları, durumları bakın değiştirebilir.
Ancak duygusal anlamda belki korkuları, belki sizinle ilgili bir ilerleme kaydetmesi adına kendini güçlü görmemesi ya da aranızdaki durumla ilgili bazen duygusal değişkenlikleri, gelgitleri aslında bu durumu iyileştirmesine engel oluyor. Yani somutta bu insan aranızdaki engelleri iyileştirebilir sevgili dostlarım. Ama dediğim gibi duygularınız karşılıklı. Bu insanın yüzü size dönük. Kendi hayatındaki problemleri, çok somut problemler, asla bunları aşamıyorum dediği noktalar birazcık strateji. Bu insan daha çok duygusal anlamda gelgitleri yüzünden sizinle bir şans yakalayıp yakalayamayacağı konusunda kaygılı. Şimdi burada engellerden daha başında da bahsetmiştik. Aile engelleri, medeni durum, işte evlilik vesaire olabilir. Aranızda yol mesafesi olabilir. Bunlar sıkıntı yaratıyor olabilir ya da işte yaş farkıdır. Ne bileyim din, gelenek farklılıkları, bunların hepsi arkadaşlarım, hepsini bir bütün olarak alın. Bu insan mevcut koşullarını aslında değiştirebilecekken burada duygusal olarak kendini güçlü hissetmeye çalışan, belki de normal pozisyonunda dediğim gibi güçlü olan, ancak burada tam olarak belki de şu belirsizliği, iç karmaşayı çözdüğü noktada adım atabilecek yapıda bir kişi olarak geliyor. Peki, dananın kuyruğunun koptuğu yer. Kolektifteki sevgili dostlarım için olası yakın gelecekte aklınızdaki kişiler bu engelleri aşabilir mi? Arkadaşlar run kartlarından almak istedim. Aklıma geldi. Tarot Yıldızı Mira. Run kartlarımdan almak istiyorum bakalım. Arkadaşlar olası yakın gelecek bakıyoruz. Engeller aşılabilir mi diye burada kadersel anlamda da tabii ki mesajlar alacağız. Ancak özellikle run kartlarımdan burada yakın bir zamanda olabilecek enerjileri görmek istiyorum. Şunu almak istedim. Şunu almak istedim. Tamam. İki tane yeter. Bakalım ne gelecek. Arkadaşlar öyle yuvarlak bir cevap geldi ki yalnız 13 ve 14 geldi. Onu da söyleyeyim. Burada sıralı sayılar geldi. Beklediğiniz gelişmeler öyle çok da hani nasıl diyeyim size, çok uzun bir zaman almayacak. Burada yakın bir vade veya bir kısmınız için de ortalama bir vadeden söz edebiliriz. Çok uzun uzun öyle konunun engellerinin aşılmadığı ya da durumun netliğe kavuşamayacağı bir mesele yok. Şimdi belli bir süre Aklınızdaki kişi zaten belirsizliklerden bahsetmişti. Kendi gücünü toplamaktan bahsetmişti. Belli bir süre daha arkadaşlar bu kişi bu durumunu koruyacak. Neden? Birincisi kendine bakın güç güven diyor. Kendine olan gücünü, güvenini toparlamaya çalışacak. Belki size olan duygularını, tutkusunu bir süre bu yüzden baskılamaya, önlemeye çalışabilir. Diğer bir taraftan kendi alanında, yani burada konfor alanında emek verdiği mevzularla ilgili sıkıntılar, problemler ya da keyifsiz durumlar yaşıyorsa bunun da bir miktar sürece etkisi olabilir. Kolektif bir bakım hepiniz için değişecek. Bir kısmınız için bu insan hedefine ulaşmak, yani hayatında bakın yeni başlangıçlar yaptıysa, bir takım değişimler olduysa önce bununla ilgili sağlam bir zemin oturtmaya çalışacak. Yani bir şeyleri değiştirdim, başlangıçlar yaptım. O yüzden hedeflerime ulaştığım noktada, her şey tam olarak bir zemine oturduğu noktada ben bir harekete geçeceğim diyor sizinle ilgili engelleri aşmak adına. Arkadaşlarım burada <laughs> ikinci rune kartı açıkçası biraz böyle konuyu hani %50 %50 dur bakalım bir adım atacağız, konu da kadere kalsın, şans artık bizim yüzümüze gülerse engeller aşılacak formunda ele alıyor. Yani bakın birincisi burada iki taraftan birinin, neden iki taraftan birinin diyorum, sadece aklınızdaki kişinin atacağı bir adımla ilgili değil burada kartın ifade ettiği. İki taraftan birinin çok mantıklı bir karar vermesi ve adım atmasıyla beraber de bu engeller aşılabilir diyor. Burada yalnız yenilikler var söylüyorum, kısa veya ortalama bir vadede, uzun bir vadede değil dostlar. Aranızda yeni yeni enerjiler doğacak, yeni gelişmeler olacak. Burada bir fırsat, bir karar, bir şans yakalanacak. Engelleri aşıp aşmamakla ilgili. Burada eğer, tekrar söylüyorum, iki taraftan biri mantıklı davranır ve doğru seçimi yaparsa burada engeller aşılabilir olarak görünüyor. Yani kadersel anlamda bir şans yakalanması belki de istenmiş iki taraf içinde ve bu şans sizin elinize verilecek. Bak diyecek, bu fırsat var, bunu yaşayabilirsiniz. Artık seçim size ait. Bu engelleri aşıp aşmamakla ilgili şimdi karar verin dediğiniz bir nokta yaşayacaksınız. Arkadaşlarım siz de lütfen kendi adınıza, sağduyunuza ve sezgilerinize güvenin. Neyin sizin hayırlı olup olmayacağını tamamen diyor bakın aklınızla, mantığınızla ve sezgilerinizle gerçekleştireceksiniz. İnşallah karşı tarafta doğru seçimi yapar. Peki arkadaşlarım engellerle ilgili Bir Rumi mesajı alalım. Burada arkadaşlar bir yol ayrımı, bir kader noktası, bir karar verme durumu yaşanacak ama dediğim gibi bu ilahi sistemin size kadersel bir şans, bir fırsat sunmasıyla ve tekrar söylüyorum onu değerlendirip değerlendirmemenizle alakalı olacak. Şu da gözüme ilişti, şu da, ikisi de gelsin. Bakalım ilahi sistem mesajınız nedir? Asaların dokuzlusu diyor, rüyalardaki Hindistan'ı görebilmek için fil olmak gerekir. Arkadaşlarım, asaların dokuzlusu zaten engelleri ifade eden bir karttır. Biraz daha engeller olduğu için kişiler hayaller kurar. Birbirlerini hayal etmekten öteye gidemezler bazen. Ve burada kurguladıkları, ikisinin beraber kurguladıkları bir dünya vardır. Ve bunun içinde belki olması gerektiği kişiler olmak zorundalar. Yani bunu fark etmesi gerekiyor. Bakın bu özellikle aklınızdaki kişiler güçlü olmalı, kararlı olmalı veya hayallerini gerçekleştirmek için daha kararlı olmalı. Ve arkadaşlarım kılıçların yedilisi geliyor. Her adımda bir tuzak vardır. Fazla cesurca ilerleme. Bakın tilki kartı demiştik. Bu insan her şeyi çok dürüstçe yapmıyor. Sizden bazı şeyleri gizliyor, bazı konularda yalanlar söylüyor, adımlarını temkinli atıyor, bazen yapabileceği şeyleri yapamıyormuş gibi gösteriyor. O yüzden arkadaşlarım şu karar arifesine gelindiğinde lütfen siz de fazla cesur davranmayın. Yani aklınızdaki kişilerin gerçekten güvenilir adımlar atacağından emin olarak harekete geçin. Peki şuradan bir aşk mesajı da alalım. Şöyle yapayım, şunu da almak istedim. Hatta bunu da alalım. Sen de gel. Sen de gel, sen de gözüme çarptın. 3 tane aşk mesajı alalım. Kolektif bir bakım arkadaşlar. Çünkü herkese farklı farklı enerjiler gidecektir. Bakın arkadaşlar, bazılarınız için bir barışma kartı. Şimdi buradaki barışma kartı arada küslükler olabilir. Yaşanan engeller yüzünden belki bir kısmınız problemler içerisinde kaldı. Arada soğukluklar, ayrılıklar, mesafeler oluştu. Fikir ayrılıkları yüzünden belki de işte küstünüz ve bir barışma yaşanacağından bahsediyor. Yakında barışabilirsiniz mesajıyla geldi. Peki.
Güven sorununu aş diyor. Korku varsa ilişkinde gelecek sorunları yaşarsın. Ona güven, kendine de güven. Güven duygusu ilişkini güçlü kılacak. Nerede güvensizlik olduğunu bul ve sorunu kaynağında kabul et. Şifa gönder. Olumlama mesajınızda aşkıma güveniyorum. Arkadaşlarım burada zaten aranızdaki engellerle ilgili birbirinize güvenemediğiniz bir mesele var. Burada aile engelleri olabilir, dediğim gibi başka konular. Ama burada yaşanan aranızdaki o sıkıntılı süreç her neyse yavaş yavaş ilişkiye bir güvensizlikte yansımış. Burada karşı tarafla güven problemlerinizi aşıp aşamayacağınızı bakın çok iyi analiz edin. Diğer bir taraftan belki de karşı tarafa bu problemleri aşacağına dair güvenmeniz de gerekiyor olabilir. Ya da tabii ki bu karşılıklı da olabilir. Ama arkadaşlar burada konunun çözümünün güven olduğundan da bahsetmiş. Peki cazibeni kullan kartı geldi. İlk içinize doğan doğrudur, ön yargılara güvenin. Arkadaşlar şu rum kartında demiştim, sezgilerinize güvenin. Yani bu kişiyle ilgili doğru seçimleri yapmak için atılan adımlarda, ilerleyen süreçte lütfen hem mantığınızı kullanın hem de içinizden gelen o sesi, sezgilerinizi dinleyin. Gerektiğinde hayır demek lazım diyor. Bakın bu insan size elle tutulur, gözle görülür böyle bir hani teklif sunmazsa ya da hayatınızı, aranızdaki durumu iyileştirmek için atacağı adımlarda bakın güvenilirlik demiştik. Bir güvenilirlik sağlamazsa lütfen arkadaşlarım bir şeyleri kabullenmeyin. Hayır deyin. Ve zaten ne demiş? Sadece kendiniz olun, aşk doğallığı sever diyor. Sevgili dostlarım, melek mesajıyla bitiriyorum. Bakın engeller aşılacak mı? Yakın bir zamanda barışmalar olabilir, teklifler olabilir. Sezgilerinize güvenin. Konuyla ilgili tam olarak güven duymaya çalışın. Size aklınızdaki kişilerin tam bir güven sağlamasına önem verin. Ve de melek mesajımızı da alalım. Al diyor, hayatın sunduklarını sevgiyle kabul et. Sen aldıkça evren sana daha çok verecek. Arkadaşlar güzel bir teklif alınabilir. Dediğim gibi belki de aklınızdaki kişiler kolektif bir bakım bir kısmı gerçekten size çok akılcı, mantıklı tekliflerle engelleri aşabilmek adına doğru belki de adımlarla gelecek. O yüzden buradaki teklifleri kabul etmeniz bir kısmınız için doğru olacaktır.
Diğer bir taraftan güzel enerjiler, evren tarafından size sunulan şanslar, fırsatlar. Bunları da lütfen alın ve hayattan aldıkça daha fazlasını da talep edin. İlahi sistem size güzellikleri verdikçe verecektir. Bir kart daha çekmek istiyorum. Bakın zamana bırak diyor. Bu konuda kendine ve meleklerine zaman ver demiş. Evet, bir kısmınız için burada arkadaşlarım hani ne demiştik? Kısa bir vadede veya ortalama bir vadede demiştik. Bazılarınız için doğru kararları vermek adına biraz daha belki de süreç geçmesi gerekiyor. Hem bu kişinin güçlenmesi hem de aradaki engellerin aşılıp aşılamayacağını ya da en doğru şekilde nasıl aşılacağına dair belki de bir yanıt gelmesi için buraya bir üçüncü kart çekmek gerekiyor değil mi? Sanki öyle bir enerji verdi. Bakın boş kaldı. Diyor ki bana bir melek mesajı daha al diyor. Arkadaşlarım yeni bir dünya diyor. Meleklerin senin için yeni bir dünya yaratıyorlar. Işık, bolluk, güzellik dolu bir dünya, bunu hak ettin. Her şey yenileniyor, enerjiler değişiyor. Aklınızdaki kişilerle bir kısmınızın arasındaki engeller kalkıyor. Arkadaşlarım hiç böyle kalkmayacak gibi olduğunu düşünenleriniz varsa, sadece konuyla ilgili ben enerjileri, yorumları dinlemek istedim diyenler varsa da, ki bu dediğim gibi birçok kişiye hitap eden, herkesin böyle kendince mesajlar alabileceği bakımlar. Bu kişilere şunu da söylüyor olabilir. Yani buradaki engeller seni çok yordu, üzdü. Zaten bir dönüm noktasına gelinecek ve burada en doğru kararı ver. Kendin için yeni bir dünya yarat, belki de yeni seçenekler oluştur dediği kişilerde buradan böyle bir mesaj geldiği kişilerde var. Arkadaşlarım aldık, kabul ettik. Aranızdaki engeller kalkar mı? Buradan bakımın genelinde olumlu enerjileri hissettim ben. Olumsuzluklar tabii ki var ama en azından burada sizin sağduyunuzla pek çok şeyi çözebileceğinizi, süreci iyileştirebileceğinizi ve birçok şeyi aydınlatabileceğinizi gördüm. Hakkınızda hayırlı olsun. Her biriniz için hikayenizde sizin için hayırlı olan neyse, yüzünüzü güldürecek, mutlu edecek olan durumlar neyse bunlar gerçekleşsin. Sizleri seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Alma verme dengesini korumak adına tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.